Şöyle şuraya hepsini çevirelim.
Annem Nazire yengelere
Şimdi gözüm kapalı bir karakter seçeceğim. Ee, başlıyorum. Bu. Ya, dur yanlış seçmişim de tekrardan. Bu. Ya hayır ya. Tamam. Gözüm kapalı tekrar da da da. Bu.
Ama yani Nazire gerçekten
Boş. Bu. Tamam. Net bir. Üç tane daha daha. Bu. Hayır ya. Neyse. Devam ediyoruz. Öyle. Bu. Son bir tane daha.
Katlamıştım az önce. Ama katladım ama açılıyor ki.
Öyle. Bu. Tamam. Şimdi başlayalım. Oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlıyoruz. Allah'ım inşallah başar başımız ölüm. Hı. Hı, devam.
Now I will tell you a story. He promised them to never leave.
Evet, şimdi
He pieced the remains together.
yapıyoruz. Sonra iyi gidiyoruz. Tamam. Ananı. İki saatimiz kaldı. Güzel gidiyoruz.
Ee, bakalım. Daha bu. Ee, hmm.
Yarg, how may I be of service to ya?
Nereye gidiyoruz? Hadi. Kazandık. Çok güzel. Güzel oynadık. Harika. <laughs> Güzel gitti. Tamam. Kapatalım şunları. Güzel oynadık ha. Ama en çok ben şundan korkmuştum. Tamam. Şimdi gözüm kapalı tekrardan bir şey seçeceğim. Bu. Boş. Ya hayır ya. Ateş çıkar. Onu yapalım şunu. Tamam. Tekrardan. Tamam. Rockstar Bonnie. Tekrardan bu. Bu. Tamam. Phantom Freddy. Tekrardan bu. Bu mu? Mangle. Tamam. Tekrardan bir tane bu. Tamam. Bakalım. üç, dört, beş, tamam. İnşallah kazanırız. Tamam, buradan mı başladık? Bak hala. <gasps> Ödüm koptu. Neyse. Bugünlerde birazcık U C M çekeceğim. Ne bakıyorsun?
Yar, what can I do for
Güzel gidiyoruz. Alalım şunları. <gasps> Ya.
I don't get out much, so you'll have to forgive my enthusiasm.
Burada diyor ki harika marifetimle ne düşünüyorsun? Öyle diyor gerçekten. İsterseniz ee, inanmazsanız Google'dan söyleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Devam edelim biz. Hadi bakalım. Tamam. Geldik tekrardan. Şimdi şunu kapatın. Ben yanlışlıkla onu açtım. Tamam. Şimdi gözüm kapalı tekrar... Aa şu doğru ya. Şimdi gözüm kapalı tekrardan seçiyorum. Aa, bu. Ya. Neyse. Tamam. Bu. Boş. Aa, bu. Bu. Tamam. Tekrar bir tane daha. Bu. Tamam. Bir tane daha. Bu. Bu ne? Tamam. Tabii bu. Bu mu ya? Tamam. Başlıyorum. İnşallah. Tamam. Bak. Ya yine ödüm koptu ya. Ya boş ver ya senin. Ya çekil lan. Allah Allah. Ananı. E nasıl geleceksin şimdi? Cinli Mangle'i. Mangle. Mangle.
He pieced the remains together.
Bu ses nereden geldi?
Evet. Öyle oldu. Aa, gitmiş.
Limoza çiçeği.
Ee, devam edelim. Şöyle.
Limoza çiçeği.
Şöyle. Ya bak yine se- Anladım. Devam et.
Selam arkadaşlar. Hasan'a abone olmayı unutmayın. Hasan'a abone ve like atın. Ben onun ablası. Oh my god.
Ya neyse.
El Arabi.
Boş verin arkadaşlar, pardon.
El Arabi.
Ya yine dur bekle.
Limoza çiçeği.
Ya senin şarkına da bana da da da.
Aklım alırlar. Ah, aklım açmaz etmez. Limoza çiçeği.
Hiç açmayacağım. İyi gidiyordu. Oo, sıcaklık oldu yüz üç, yüz dört, yüz beş dereceydi az önce. Yey, bitirdik. Harika. Harika, bir dakika. Bir kapıyı kapattım. Tamam, devam edelim. Bunları aldık. Şimdi güzel gittik. Şimdi gözüm kapalı tekrardan bir tane daha seçeceğim. Bakalım bu. Ya yine mi sen ya? Neyse. Bakalım bu. Bu da Megli. Bu. Lütfen beş jeton atın. Neyse.